Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün şey yapacağız. Bugün bir tarif vereceğiz. Ee, köy yoğurdu nasıl yapılıyor? Yoğurt yapacağız. Bugün köy yoğurdu nasıl yapılıyor bunu anlatacağız. Teyzem var, annem var. Ee, tek bıçağa geldik köyümüze. Onlar anlatacak. Şimdi ana nasıl yapılacak?
Herkese selam. Bugün on kilo süt aldı, aldım ben. Süleyman aldı geldi.
Yani
Bunu pişireceğiz şimdi. Odun ateşinde.
normal Holstein sütü e, Yusufdere'de bir sevdiğimiz bir abimizden aldık.
Hı hı. Şimdi bunu pişirirken bile karıştıracağız. Ee, yoğurt en, önce en katı haliyle nasıl tutturulur onu şey yapacağız. Bir de mayası çok önemli. Mayasının tat, hani istediğiniz şey de olması lazım. Tatlı yoğurt yapmak istiyorsanız biraz yo- mayası eşkimemiş olacak değil mi?
Hmm.
Ondan sonra bir de çalacağız, e, yani tutturacağız. Ondan sonraki o halini göstereceğiz. Bir de e, birini hemen yiyeceğiz. Çaldıktan sonra iki gün sonra falan yersek daha katı olur. Hemen yersek e, biraz cıvık olabiliyor. E, diğerini ise üç dört ay saklama koşulu öğrendik bir. Onu şey yapacağız, onu anlatacağız.
üç dört ay boyunca bozulmuyor değil mi? Dayanıyor.
Bozulmuyor, bozulmuyor.
İstesen beş altı aya kadar bile oluyor.
Aha, öyle şey oluyor, duruyor. Buzdolabında e, üstüne su katarak duruyor. Onları falan hep uygulamalı olarak göstereceğiz bu video, videoda.
Tamam.
Şimdi süzüyoruz. Bu süzek e, bez olursa iyi olur. Bazıları kalın süzgeçten geçiriyor ama kıllar o tutmaz. İlla ki böyle bez süzgeçten geçirin. Bir tane dikin güzel bir bezden.
Hazır süt alanlar böyle bir şey olmaz da.
Onlar da olmaz. Onlar süzülüyordur zaten.
Bunda da bir şey yok da gene de.
Bu uzun süreli yoğurdu da dedem buldu dedi. <laughs>
Ben de annenden biliyorum öyle öyle. Üst- Üstüne biraz eksik çalıp da üstüne su katıverdin hiç hava almaz garızman.
Tuz katacağım mı bunu?
Katmayın orası ben evvela katıyordum da şimdi katmayın bir su, su katıveriyorsun üstüne. Ha ikine mi diyorum?
Ya o çok duracak şeyim diyor.
İşte ondan biraz böyle eksik ediyorum üstüne de su katıveriyorum. Aga sen ben versin.
Az suyla çalkalayalım bunları. Bunu çalkalaya süt ziyanı olmasın diye. Kaymaklı bile olursa sıcak suyla çalkalarsan daha iyi olur. Kaymağı akar yüzüne, tereyağısı akar.
Hmm.
Ben götüreyim.
Şimdi ocağa götürüyorum.
Allah. Birazdan bir evvela ocağa yaktık. Dengeli kokar değil.
Bunu bu sütü sık sık karıştırırsan güzel oluyor arkadaşlar. İçindeki buharı mı çıkıyor, nasıl oluyorsa o zaman daha katı tutuyor şeysi, yoğurdu.
Hmm. Pişerken sürekli karıştırılacak mı?
Ee, sürekli değil de öyle sık sık karıştırırsan, içindeki buharı akıttırırsan öyle güzel oluyor. Kaşık da bu arada ardından emin yaptığı kaşık bak içinde bir sürü eşya alacak. İçinde peynir mayalamalı öyle.
Bu bıçağla etti onu.
Kendi etti değil mi dedi?
Evet, kendi etti.
Evet, bütün eti de e, usta kadınlara verdi.
Bıçağla etti.
Mutfaklardaki usta kadınlara bile yarın bir gün düğün ederken adımı anarsınız, hayır, hayır olur dedi.
Aynen. On, onlar daha kocaman değil mi?
Bedava verdi, öyle bedava.
Orası kend,
Tabii öyle böyle bile etti. Öyle öyle.
Ee,
Keşke şey.
kendimize bile kalmadı hiç onlardan.
Ölümsüzleşecek emin.
evet.
Baksana orada tokmağı var, şey var, tokucu var, çamaşır tokucu.
Gösterelim bir onları ne?
Ekini.
Tokuç ne de bilse ya, sor bakalım insanlar bilecek mi Süleyman, yeni gençler bilmez.
Süleyman ekini silsek iyiymiş be, çok tozlu olmuş.
Tozlu da olmaz. Bu da tokuç mu?
Tokuç ne Süleyman?
Bu ne deze? Bu tokmak mı?
Eki, to, eki keşkek tokma. Küçük kendimizi bir kişilik iki kişilik pişirdik mi ekinden dövüyoruz işte.
Hmm. Ha.
Ekini güzel camı yok.
Bu?
Eki de çamaşır neydi?
Çamaşır gelecek şey, tokuç deniyor ona.
<laughs> Çamaşır tok, tokuç, tokmak aklıma <laughs> tokuç.
Tokuç.
Tokucu. Elimizde yuduk.
Bundan vuruyorsun galiba değil mi?
Elimizde yuduk mu öyle vururduk Süleyman da kir boşan var idi galiba.
<laughs>
<laughs>
Çok vurmayacağız onu da parçalanır onlar. Abi bir çabuk da ya da kağıt hazır tutalım, bir, bir kabar verirse şey yaparız. Süleyman bunun kabartmasını da hemen indirivermeyeceğim. Azıcık altını çekivereceğim de böyle kendi kendine azıcık kaynattıracağım.
İyice kaynayacak değil mi?
Ee, bizim böyle kabaracak fasıl fasıl.
Hmm.
Taş verir. O, o zaman hemen altını dağıtıvereceğim. Az daha kaynatacağım normalde. Bizim bunlar da hemen indirirler de. Ben İzmir'de işte öyle, yengem öyle yapıyordu. O, o zamandan beri öyle yapıyorum. Az daha kaynatıyorum. Böyle buharını da uçuruyorum. Arada karıştırıp karıştırıp.
Hmm.
Böyle şey, koyun sütü olsa zaten kendisi katı tutar. Onunla uğraşmaya hiç gerek yok. Ondan sonra daha yine olsa yani şey inekler onların da katı tutar. Ama bu şey ineklerinin, ova ineklerinin e, sütü duru oluyor. Yoğurdu da duru oluyor. O yüzden biraz özenmek gerekiyor.
Hmm.
Evet, yanarsın. Bir daha.
Parayla aldım.
Hemen kurumuş mu?
Nasıl
Orada bizim oraya gel bari, orada patlar mı kalmış mı?
Ama buradan ben alayım dedim, öyle onu da
Orada belki patlar, orada yine.
Ama parayla aldım bu onu buruşturasını sürekli.
İndikinlerin yanına bu verelim. Orada orada olursa olur, olmazsa katacak.
Seninki güzel mi?
Bizimkiler daha iyi gene. Bizim o Ömer'in nesine istediği hiç yeşillenmedi kız, o daha anca mı yeşillenecek bilmem ne.
Onun şey, toprağı güzel mi? Böyle açtım. Kaynadı, kaynadı gar Süleyman bak. Ee, altı yanıyor olsaydı taşıp gidecekti bu.
Altını çektin değil mi biraz?
Altını daha verdim. Ee, tüpte olursa altını kısıvereceksin. Son şeyine kısacaksın. Böyle biraz daha kaynıyor bak.
Buharı çıksın iyice içinden değil mi?
Ee, dediğim gibi bunu bizim zaten şehirli insanımız böyle daha aynen sütünü seyrek bulur. Bulsa bulsa böylesi bulur.
Evet.
Ondan böyle yapsınlar. Daha güzel tutar. Bir de mayası da çok önemli. Ee, yoğurdun mayasını böyle yemek istedikleri yoğurttan bir iki kaşık alıkoysunlar, ondan çalsınlar. Aynı mayasına benzer yoğurt. Şimdi sütümüz çalma sıcaklığına yaklaştı.
Sıcaklığı nasıl olacak hanımım?
Parmağını sokacaksın, azıcık ılık olacak. Ilık olacak işte.
Sıcak olmayacak mı?
Ya çok sıcak olmayacak.
Sıcak olursa ne olur? Veyahut da soğuk olursa?
Soğuk olursa güzel tutmaz, cıvık olur. Sıcak olursa yoğurt ekşi olur. İkisinin ortasını bulacaksın.
Parmağını yak,
Tam ılık mı olacak?
Hmm.
parmağını yakacak şekilde olacak.
Teyzem bak parmağını yakacak şekilde olacak diye.
Hmm.
Ama sen ılık diyorsun.
E, soğuk ılık değil canım. Parmağını öyle ya, hissedeceğin derecede ılık olacak işte. Altına biraz yazı ama.
Ya şey var, orada şeyin üstünde de var tam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurt mayasını atıyorum. Artık bu normal bir yoğurt. Kaymağını öte ettim. Yoğurdundan aldım. Ee, süt katmamız lazım biraz bunun içine.
Niye?
Ezdireceğiz parmağımızla. Ya da başka bir şeyle ezdir, ezdireceğiz.
Katı katı katmayacağız mı?
Katmayacağız, öyle olmaz. Her tarafına ulaşması için azıcık daha katalım. İyice bir karıştıralım. Her ikisine ulaşsın. Garanti olmasın. Çok daha önce yapmayanlar e, böyle de yapabilir. Bu garanti Süleyman iyice. Şöyle iyice dağıtırsın. İçine atarsın.
Bu mayalama işlemi değil mi?
Hmm, şu baya, mayalama işlemini yaptık.
Uzun süre kalması için ne yapacağız?
Onu yarın böyle tutsun da yarın göstereceğiz. Bu videonun devamı yarın olacak.
Hmm.
Şimdi örteceğiz. Aynı şey gibi. Hamuru yoğur, şey kuruyoruz ya biz.
Nohut mayalı hamur gibi.
Ha, onun gibi üşütmemek lazım. Bunu eğer şeyindeysen, istediğin sıcaklıktaysa artık daha fazla üşümesin, öyle yoğurt tutsun diye örtüyoruz. Böyle örtüyoruz. Bir şey daha örteceğin üzerine ondan sonra.
Bir gün geçecek öyle mi tutacak bu?
Hmm, bir gün geçecek öyle tutacak.
Tamam.
Ama hemen kaşık vurarsanız gene sulu olur. İki gün geçtikten sonra altından altından kaymağın altından yersen tam katı yoğurt yemiş olursun. Öyle daha güzel olur.
Tamam.
Bir gün geçti mi yenebilir ama iki gün beklerseniz daha güzel olur. Evet, bugün ertesi gün yoğurt şeyimizde bir gün geç, bir akşam geçti.
Evet. Hı hı.
Şimdi bakıyoruz gar. Az tutmuş bakın.
Evet, sert değil mi ana?
Sert. Ama bunu hemen kaşık batırmasan iki gün, yani bir gün daha geçirse o zaman bak kaşık batırsan böyle altından altına suyundan suyundan alsan daha katı bir yoğurt e, yer. Ama su katıyorsan biz su katmadık, bunu nasıl su katacağız?
İşte
Şimdi katalım. Bu eksik kalmış.
Şimdi ev varınca katın gari eksik şey öyle üstü öyle oralara varınca kat kat veririz. Ağzını da sıkıca kapat. Hiçbir şey olmaz gari.
Naylon neden ağzına?
Ya o, hmm, la, kapağı kapağı kır şimdi sallanırız gidekene de güzel olmaz.
Böyle bunlar yeni zaten. Evde katın diyor teyze. Hmm.
Ya buna kat. Yoma.
Yiyeceğimiz şeye kat verelim göstermelik.
Ha. Ya ya yemeyeceğin şeyi katın canım dolaba koy.
Gö
Buna katalım ama şimdi kat. Şimdi bak bildiğiniz içme suyundan katıyor da ben bir bardak. Bunu katacağız.
Böyle.
Hı. Tamam işte gari hiç buna hiç bozulma olmaz gari.
Bu altına hava geçmesini engelliyor. Kapağını da güzelce kapatacağız. Buzdolabımızın aşağıda yani normal sebze me- meyve koyduğumuz yerde saklayacağız galiba, tamam.
Evet, evet.
Difrizde falan değil zaten, yoğurt buzluğuna konmaz.
Bu uzun süreli dayanması için yapılan bir işlem.
Hmm.
Bunun altına sudan hava geçmiyor gari de hiç sararmadır, şeydir olmuyor. Süleyman olmuyor güzel oluyor.
Hmm.
Bunu hemen yiyeceğiz. Bunu canımız istediğinde yiyeceğiz.
Evet.
İki ay, üç ay dayanır. Teyzem daha fazla dayandırıyor koyun sütünü de.
Hı.
Bunu iki ay sonra bile yesen yenir. Bugün yoğurt videomuzu da böylece bitirdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Yani yarın görüşelim. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.